Davul bile dengi dengine dengine bilsen hiç sorun olmaz. <laughs> Selam arkadaşlar. Ben Deniz. Biliyorsunuz zaten artık. Bilmeniz gerekiyor diye düşünüyorum artık ufak ufak. Arkadaşlar şimdi bugün D N R'dan alışveriş yaptım. Biliyorsunuz ki ben her zaman B K M gerekli şeyler gibi sitelerden alışveriş yapıyorum. Ama D N R'da bildiğim kadarıyla arkadaşlar hani çok bir manga yoktu yani. Benim bildiğim en azından Denizli'deki D N R'da hani böyle ne bileyim Metal Simyacı'dır, Gantz'dır falan onlar var. Evet, Akıl Çelen'in ve Kuru Kafa'nın bastığı kitaplar var. Ama gerekli şeylerden ben hiçbir mangayı görememiştim. İnternet sitesinde de öyle biliyordum baktığımda. Ama baktığımda arkadaşlar Suikast sınıfının altıncı cildi, hiçbir yerde bulunmayan altıncı cildi vardı. Ne bileyim Naruto'nun yirmi birinci cildi falan vardı. Tabii ben onu alamadım. Çünkü arkadaşlar D N R'ın sayfasını anladığım kadarıyla sürekli güncel olarak takip ediyor olmanız lazım. Çünkü mesela sabah baktığım kitap yani manga akşam olmuyor yani tükenmiş oluyor. Herhalde bir bir falan koyuyorlar. Tükeniyor ve bir daha gelmiyor yani. One Piece'in otuzuncu cildini gördüm mesela sabah. Akşamını alayım dedim, akşamına yoktu. Böyle saçma bir sistem var ama yani düzenli olarak bakarsanız mangalar bir tık ucuz D N R'da. En azından internet sitesinde. Şu an mağaza fiyatlarını bilmiyorum. İnternet sitesinde yirmi üç T L'ye aldım bu mangaların hepsini. yirmi iki buçuk yirmi üç lira arasında. Toplam yüz doksan bir liralık bir manga alışverişi bu. Şimdi <laughs> çok uzun konuştum, özür dilerim. Hemen geçelim bakalım. Minnak bir kutu. Bu arada normal manga kutusu falan da değil yani. Bakın plak kutusu arkadaşlar. Çok marjinal. Yine D N R'dan. Marjinallik akan hareketler. Bu arada kutu derbeder de arkadaşlar. Bakın. Benim ne bu kutulardan çektiğim. Şuna baksanıza. Beni değil de kutuyu netlersen çok güzel olur. Bakın. <laughs> Kutu ikiye ayrı. Hatta hiç açmayayım bakın. Burayı direkt buradan çıkarayım. Ne dersiniz? Neyse boş yapmayayım değil mi? Hemen açalım kutuyu. Ay mangalara da zarar vermeyin. Üzülürüm. Ben niye bıçak getirmediysem? Neyse neyse hallederiz. Neyin sitesinden gelmedik ki değil mi? Açabildiğim kadarını açtım ya. Gerisini hallederiz değil mi? Güveniyor musunuz bana? <laughs> Şimdi arkadaşlar başlayalım bakalım. İlk başta. Bak hasarsız belasız gelmiş ol, olur mu?
Titan'a saldırı yirmi dokuz var ya, gerçekten çok iyi gelmiş. Yani bayağı sağlam duruyor. Şöyle göstereyim. Ben D N R'dan, benim D N R'dan aslında ilk alışverişim değil ama tabii siz o zaman bilmiyorsunuz yani ben eskiden Death Note, Death Note ne ya? <laughs> Death Note serisinin tamamını ben D N R'dan sipariş etmiştim. O zaman yani hepsinin köşelerinde, kenarlarında ufak yırtıklar falan var. Hani o nedenle ben yine böyle ufak tefek hasarlar olur diye bekliyordum ama bir de bir gayet güzel sağlam. Titan'a saldırı yirmi dokuz. Sonrasında hadi ikideki yapalım. Yaptık. Evet. Kahramanlık Akademim on bir arkadaşlar. Bunu da ufak ufak toplamak istiyorum. Çok beğendiğim bir seri. Bayağı iyi değil mi bu arada? Kapak tasarımları vesaire olsun. Yani kapak tasarımları konusunda gerçekten İblis Keser'le yarışır benim gözümde. Tabii benim fikrim. Şöyle içinde göstereyim. Fiyatını başta söyledim zaten. Tek tek söylemiyorum o yüzden. Sonra başka ne almışım? Bu arada ben bunu ne kadar sürede geldi bu? Herhalde aynen yanlış hatırlamıyorsam bir dört beş gün içinde geldi arkadaşlar. Hızlı geldi yani. Yani hasarsız gibi. Yani hasarlı da hani bakın şu şuralarının büzüşük olması durumu var yine. Ama hani hasarlı diyilemeyecek kadar hasarsız diyelim. Şöyle iç kapağı. Ben kapağını gösterdim mi bu arada bunun? Şöyle göstereyim. Böyle Kara Kahya on üçüncü cilt. Gayet iyi duruyor bence. Sonra ne söylemişiz? Ajin dokuz. Bu arada Ajin'i tamamladım arkadaşlar. Hani aldığım <laughs> aldığım kitapların şeylerini, videolarını izleyenler nereye tamamladın, tamamlamadın ki diyecek olabilir ama gelecek videolarda göreceksiniz ki internetten aldığım kitaplarla tamamlanmış olacak. Yani aldım. Sadece bana ulaşması gerekiyor. Ardından dualarla. Abi bu ne? Tükürmüşsünüz mangaya. Ne bu? Oğlum <laughs> şaka mı yapıyorsunuz? Bu ne arkadaşlar? Şaka mı bu? Bu ne? Buna hasarlı derim ama yani bir zahmet hasarlı yani bu. Ayıptır, günahtır ya.
Bu nedir abi? Ben bunu net iade ederim. Bu arada önceki videomu izleyenler Cadı Avcısı'nı <laughs> ben üşendiğimden iptal etmedim arkadaşlar. O benimle yani. Ama bu baya hani kapağı mapağı da yıpranık. Böyle çizikler dolu, böyle aşırı yıpranmış. Hani insan bunu göndermeye utanır ya. Vallahi utanır. Bu nedir abi? Neyse. Bunu, bunu geri geri gidecek bu. Hayatımda hiç kitap iadesi yapmadım. D and R'dan kitap iadesi yapanlar bana bir ulaşabilir mi yorumlarda? Şunu ayıralım. Gitsin o. Bak korkuyorum. Ne olur teko hasarlı olsun bari. Tamam, bu düzgün. Neymiş bu? Gençlik Yolculuğu bir. Bu arada Gençlik Yolculuğu'nu da tamamladım. Onu da ileriki videolarda göreceksiniz. Şu şekilde. Gayet sağlam bu. <laughs> Bütün hasar haklarını herhalde Ajin on üçte kullanmışlar. Şu şekilde. Ay yanlışlıkla onun üstüne koydum. Sonra suikast sınıfı yirmi bir. Hasarsız duruyor ya. Fena değil yani. Şundan sonra <laughs> hepsine yarabbi şükür diyecekmişim gibi geliyor. Şöyle. İyi duruyor, iyi. Bir şey yok. Şöyle göstereyim. İçi de bu şekilde. Suikast sınıfında da eksik üç cildim kaldı. Onları da tamamlayacağım inşallah. Sonrasında Gençlik Yolculuğu dokuz. Yani uçları yine kıvrık ama yani hasarlı diyemeyeceğim kadar kıvrık. Şu şekilde. Bu arada arkadaşlar D and R'ın sipariş sistemini merak ediyorsanız hemen açıklayayım. yüz T L ve üzeri kargo bedava oluyor arkadaşlar. Ve sabah, akşam, hatta günün her saati sürekli bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü sürekli yeni kitaplar konuyor, yeni kitaplar kaldırılıyor. Bir şeyler oluyor <laughs> yani D and R'ın sitesinde. Ardından şu ay içinde yaptığınız alışverişlerde ben yüz doksan bir liralık alışveriş yaptım. Sitesinde şey yazıyor işte. iki yüz T L ve üzeri alışveriş yapana elli T L Haziran ayında hediye çeki falan diyor ama o değil yani mesele. Ben yüz doksan bir liralık bir alışveriş yaptım mesela. Bana da verdi elli T L'lik hediye çekini. Ama bildiğim kadarıyla sınırlı sayıda bir hediye çekiyor. O yüzden dikkatli olun derim. Yani vermeye de bilir. Sonra Tokyo Ghoul onuncu cilt. Farkındaysanız bu kitapların çoğu, hatta hiçbiri şu an hani basılı olmayan, hani baskısı tükenmiş kitaplar. O yüzden yirmi iki liraya çok iyi, çok iyi almış oldum. Çünkü internette biliyorsunuz ki baskısı tükenen kitapları <laughs> yani seksene, yüze, hatta iki yüze satan bile var yani.
O yüzden iyi oldu. Arkası da şu şekilde. Yine şu altları bakın. Şöyle bir tık kıvrık. Ama halledilir. Sıkıntı yok. Böyle arkadaşlar. Başka da bir şey almadım diye biliyorum ben. Hediye olarak bir tane daha Ajin on üç gönderdiyseniz sevinirdim de. Yok herhalde öyle bir şey. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda hep beraber yine buluşalım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.